Bugün F C oynuyoruz. Başlayalım. Ee, video biraz ne oldu lan? Yani yüksek sesle bağırdım ama inşallah bir şey olmaz. İnşallah bir şey olmaz. Ben bağırmadım. Kesinlikle ben bağırmadım. Yüklenme, oyun yüklenmezse, oyun bir dakika içinde yüklenmezse adam değil. Yani otuz saniye içinde yüklenmezse adam değil. Adammış oyun. Lan no. Bir kere de bir açılsan şaşarım ya. Bir kere de bir açılsan şaşarım ya. Şöyle açılacağım, bir şey yok ki. Bir şey... Sana bir şey yapan da yok. Yüklenmezsen adam değilsin. Adammış lan. Aferin. Ya bir kere de yüklen yüklen. Yüklen kanka bak. Oy, oyun. Güzel oyun. Canım oyunum. F C'im. F C mobilim. Bak yüklen. Şurada iki dakika video çekiyoruz ya. Yüklensene. Bak lütfen yüklen. Açıl artık, açıl. Aferin sana. Heh, böyle ol, tamam mı? Böyle ol. Böyle ol. Balon paket açıyoruz. Ne geliyor? O. Fransa'da. E, Mbappe. Mbappe olmaz. O, o, o. Kulüp. Kaleci yükseltelim. Antrenman.
Şimdi maç yapıyoruz arkadaşlar. Tabii maç bulabilirsek. Yıldırım. Hadi girsen de be. Ha, hoş geldin. Ben sadece iki dakika maç yapmak istiyorum. Ben sadece maç yapmak istiyorum. Ya ben bunu sevmedim ya. Premier League. Sıkma sıkma boys, sıkma boys. Manchester United'ı mı alsam başka bir şey mi alsam? Manchester United alırım. Direkt oynayalım, gereksiz zaten. Premier Ligi fazla oynama. Hadi bakalım, canlı maç göreceksiniz şimdi. Oo. Manchester City yapıyoruz. Bu arada beni küçümsemeyin. Ne, adı, ne, de, ne, ne demişler? Küçümseyen bir gün o e, küçüm e, küçümseyen kişiyi yener. Anladınız mı? Anlamamışlar. Neyse, neyse yorumlara yazarsınız anladınız mı anlamadınız mı? Keşke Manchester City seçseydim. İşte pişman. Premier Lig maçı yapıyoruz. Hadi bakalım. Spring, Kokovic, Na, Burson, Bruno Fernandes. Evet. Pas, pas. Koş, koş, koş. Koş. Bursun, Bruno Fernandes. Ne yapıyorsun Bruno Fernandes? Ne yapıyorsun?
Koş. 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 Şut. Şut. Gol be. Yes be. Manchester City bir sıfır. Ama Manchester United bir sıfır. Başladık maça. Haaland. Mount almaya çalışıyor. Haaland ilerliyor. Ha- Mount Martinez aldı. Rafael verdi. Tam okuyamıyorum. Pas veriyor. Kime pas veriyorsun? Ne oluyor? Haaland. Lewis. De Bruyne. Rapishon. Savio. Haaland. Haaland çalımlar yapıyor. Haaland. Orano. Topa vuralım sertçe. Evet, Orana vurdu topa. Sert bir vuruş attı. Dışarı çıktı. For al, al Travor. Evet. Manchester City Manchester City güzel gidiyor. Ve oh. Evet, Manchester City topun başında. Kim top, kim topun başında acaba? Evet. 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 Gidersin böyle. Pas. Pas ver arkadaşına. Pas ver. Alırsın. Alırsın. Alamadı. Alamadı. Koşarsın. Koş. Koş. Koş aslanım. Koş aslanım. Koş. Pas ver. Pas ver arkadaşına. Pas ver arkadaşına. Pas ver arkadaşına. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Mertens, Martinez gidiyor. Martinez, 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 Martinez gidemedi. Akajani aldı. Akjani, Bruno Fernandes koşuyor. Dilabot, Dilabot gidiyor. Dilabot, Dilabot. Evet, Bruno Fernandes çekişmeli bir maç var. Ne yapıyorsun? Ne oldu? Ne oluyor? Heh. Messi. Evet. Top, top bizde. Top bende. Koşuyor. Koş aslanım. Koşamazsın. Ayaksız. Ne yapıyorsun? Evet. Cristiano. Dilao. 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 Ne yaptın Dilao? Yandan geçeyim daha iyi Dilao. beş kırk beş artı bir. Evet. Top, top bende ve iki, birinci yarı bitti. Bruno Fernandes top bizde. Evet. Martinez. Cristiano. Bruno Fernandes. Martinez. Mertens. Megja.
Ya. Anlasın seçeyim daha iyiydi ya. Rafa Sand, Rafa Sand, Rafa Sand. Koş, koş, koş. Mayo, Mayo, Mount, Mount gidiyor, Mount gidiyor, Mount, Mount. Ne yapıyorsun? Kaysaydın daha iyiydi Mount. Kayamadı Mount. Rafa Sand, Rafa Sand, Rafa Sand. Atacak. Çok kötü bir top kaçırdık. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Alırsın. Evet, top bizde. Şut! Ve kale Ederson kaleci. Kaleci Ederson. Olmasaydı iyiydi. sekseninci dakika, seksen birinci, seksen ikinci dakikaya geçtik. Koşarsın hadi. Alırsın. Hayır. Ve offside. Offside var. Oyuna kim giriyor? Ee, görmedik. Şimdi heh, Allah senin ha. Evet. Koş, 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 koş. Bruno Fernandes, Bruno Fernandes, Bruno Fernandes. Koş. Maç bitti. bir sıfır biz kazandık. bir sıfır Manchester United United kazandı. Ve maç bitti. Maç bitti sayın seyirciler.